Günaydın. Ya influenza olmuştum ya, bir türlü iyileşemedim ben ya. İyileşiyor gibi oldum ama şu dudağımın haline baksanıza. Uçuk dolu. Özellikle vücudumun hani şu tarafında bir sıkıntı var yani. Şuradan itibaren uçuk, işte bir yerlerim kaşınıyor falan, alerji gibi. Of, bilmiyorum ne yapacağım ya. <clears throat> Öksürük de bir durmadı. Çok da yordum herhalde kendimi ya, bir anda iyileştim zannedip. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. İki yumurta ve bir tane domates vardı. Bu arada kışın domates yemiyorum normalde. Ama bir Bakıroğlu diye bir yer var, bir şarküteri Bostancı'da, bilen bilir. Oraya yurt dışına giden domatesler geliyor. Çok kaliteli ve güzel. Oradan alıyoruz bazen denk gelirse. Güzel oluyor gerçekten de kış da olsa. Sera domatesi yani neticede. Domates, yumurta, peynir diye bir combo hazırlayacağım. Çok acıktım. Zeytin. on on beş tane koyuyorum. Ekmek niyetine yiyorum. Bunu böyle Ikea'dan aldım bu kapları. Çok pratik. Hava almıyor. Böyle dolaba kaldırıyorum. Bu arada babamı bugün hastaneye yatıracak annemler. Onlar Sakarya'da olduğu için ben gidemiyorum. Şey, dizinde enfeksiyon vardı, diyabete bağlı. Enfeksiyonu kurutmuşlardı. Bayağı kötü durumdaydı. Üç hafta önce eve çıkardılar. Şimdi tekrar enfeksiyonu yükseltti. Dizine protez takılacak ama bu operasyon da riskli bir operasyon. Çünkü babam yani böbrekleri yok ve ağır bir diyaliz hastası. Yani diyalize giriyor. Ee, bakalım acil şifalar olsun inşallah. O konuda da biraz endişeliyim. Sonuçta riskli dedi doktor. Şöyle bir şey aldım. Ara öğünde bunu yiyeceğim. Hurma, ceviz var içinde de. Şimdi çocukları almaya gidiyorum.
Bize şey diyor. Bu küçük boyunuzda siz onlara niye dedim zaten. Size dedim zaten. Sensin gücü.
Izgara köfte ve domates. Ben spagetti ismini unuttum. Burada şey yok mu?
Herkese selam. Şimdi toprak elementi yogasını yapacağım. Bugün ikinci günüm. Ee, şöyle göstereyim. Şu. yirmi dakika sabah yogası olanı yapıyorum. Tabii ben akşam yapıyorum. İkinci gündeyim.
Sol bacak geniş.